Oğlum bunlar kaç kişi gelmiş lan ordu gibi? Bir de bizimkine bak, sıska gibi la.
Ya nasıl, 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 nasıl?
Bir şey mi oldu abi?
Benim o kan emiciler her şeyi ele geçirmişler.
Şimdi bütün çatalınızı, neyiniz varsa sakince masaya bırakıyorsunuz. Hep beraber pikniğe gidiyoruz. Ya. Vur amcaoğlum vur!
Ama baksana yıl katları geçiyor. Neymişsin, niye öyle bakıyorsun?
Ne kadar güzelsin Taner. Yüzün, gözlerin, gülüşün.
Beni bırakıp gitme gitme demedim mi? Sensiz virane bu şehir demedim mi? İçtiğim suyum zehir, hayatın tadı yok.
Ben bir daha Taner'i, Güneş'i, Ali'yi göremeyecek miyim?
Sensiz bomboş bu dünyam demedim mi?
Keşke. Daha çok baksaymışım sevdiğim her şeye, herkese.
Gidiyorsun, gidiyorsun, beni bırakıp gidiyorsun.